İnsan kazanma. Haluk okula bu sene gelmişti. Kısa zamanda sınıfındaki öğrencilerle arkadaşlık kurdu. Yaratılışı gereği konuşmayı çok seviyordu. Dahası zengin hayalleri olan bir gençti. Büyük bir insan gibi bunları şunları yapacağım diye ileriye yönelik planlar yapardı. Bu okula ilk başladığı zamanlar sınıfındaki bütün arkadaşlarını kendi olduğundan daha zengin ve güçlü göstermeye çalışıyordu. Babasının büyük bir iş adamı olduğunu anlatıp dururdu. Bunlar iftihar edilecek şeyler miydi? Kişinin şahsiyetinden daha önemli miydi? Birinci dönemin ortasıydı. Yazılı sınavlar başlamıştı. Sınıfta 8 erkek öğrenciydiler. Sınıfın en başarılı öğrencisi olan Cem bir teklifte bulundu. Arkadaşlar, eğer isterseniz sınav akşamları sırayla birbirimizin evlerinde birlikte ders çalışalım. Böylece daha samimi bir diyalog kurmuş ve daha iyi çalışmış oluruz. Bu teklif bütün arkadaşlarını memnun etti. Cem çok başarılı ve kibar bir öğrenciydi. Zengin olmalarına rağmen kimseye üstünlük taslamadığı gibi arkadaşlarına yardım etmeyi de çok severdi. Hiçbir zaman zenginliğiyle övünmezdi. O beraber olduğu insanların doğal hareket etmesine dikkat eder, gururlu insanları ise hiç sevmezdi. Haluk'un yalan söylediğini keşfetmişti fakat bu davranışını yüzüne vurup onu rencide etmek istemiyordu. O bu hareketlerinin yanlış olduğunu kendisi anlayıp terk etsin istiyordu. Birkaç defa Cem'den ödünç para alan Haluk parayı ödemedi. Hatırlattığı zaman ise ya verdiğini söylüyor veya getireceğini unuttuğunu bahane ediyordu. Diğer sınıflardan, hatta öğretmenlerinden bile para aldığı oluyordu. Onun böyle bir şey yaptığını tespit eden arkadaşları bir bir yanından ayrılıyorlardı. Hatta sınıf öğretmeni bu tür davranışların bir kişilik problemi olduğunu söyledi. Yalan söyleyen insanın ne insanların ne de Allah'ın seveceğini söylemiş, mutlak yalanın ortaya çıkacağını bilmelerini istemişti. Böylece bir kişinin yalancı olarak damga yiyeceğini anlatmasına rağmen Haluk bu huyundan vazgeçemiyor çünkü gururu buna müsaade etmiyordu. Bazen söylemiş olduğu yalanlar onu öyle zor durumda bırakıyordu ki o yalanı desteklemek için bir yalan daha bulması gerekiyordu. Kısacası yalan yalanı doğuruyordu. Bu durumdan ailesi de şikayetçiydi ama bir çözüm bulamıyorlardı. Bazen sınıf öğretmenine durumu izah ediyorlardı fakat onlar da bir çare bulamıyordu. Bir gün sınıf öğretmeni Cem'i yanına çağırdı. Cem, seninle bir şey paylaşmak istiyorum ama lütfen bu aramızda kalsın, olur mu? Tabii öğretmenim, endişeniz olmasın. Buyurun. Arkadaşın Haluk'un hoş olmayan bir huyu var, bunu biliyorsun. Çözümü konusunda bana yardımcı olmanı istiyorum fakat gururunu rencide etmeden, onu kırmadan bir şeyler yapman gerekiyor. Memnuniyetle öğretmenim. Ben onun meselesini çok iyi biliyorum. Becerebilirsem bazı planlarım var. Bu konuda iyi bir plan yaptığınıza inanıyorum. Ben size güveniyorum. Başaracaksınız. Cem kendi kendine Haluk'a yardım etmeye söz vermişti. Şimdi sınıf öğretmeninin de bu konuda desteği vardı. İçi biraz rahatlamıştı. Kısa zamanda Hasan ve Fazıl'la da görüşerek söz birliğine varmışlardı. Bu meselenin çözümünün sadece onlarla olması mümkün değildi.
Haluk'un ailesinin de onlara yardımcı olması gerekiyordu. Bütün plan ve programlar hazırlanmıştı. İş sadece bu planları tatbik etmeye kalıyordu. Cem ve arkadaşları sınavlar zamanı bir araya gelerek ders çalışmayı gelenek haline getirmişlerdi. Her sınavda birisinin evinde toplanır, ders çalışırlardı. Erkek öğrencilerin sayısı çok olmadığından herkese sıra gelirdi. Sırasıyla herkesin evinde ders çalışılmıştı. Şimdi sıra Haluk'taydı. O arkadaşlarını eve almamak için mazeretler uydurdu. Fakat arkadaşları kesinlikle senin evinde de ders çalışacağız diye ısrar ediyorlardı. Bundan kaçış yoktu. Haluk kara kara düşünüyordu. Ailesiyle alakalı çizmiş olduğu tablo çok farklıydı. Oysaki durumları hiç de iyi değildi. Nasıl etmeli de açık vermeden bugünü atlatmalı diye derin düşüncelere dalıyor fakat bir türlü bu işin içinden çıkamıyordu. Cem Haluk'un annesiyle görüşmüştü ama onun bundan haberi yoktu. Haluk arkadaşlarının geleceğini annesine söylediğinde memnuniyetle kabul edeceğini bilirdi. Haluk arkadaşlarının gelme saati yaklaştıkça içten içe eriyordu. Onlara ne tür imkanlara sahip olduğunu, özel odası, bilgisayarı, hatta özel televizyonu ve çalışma masası olduğunu söylemişti. Kardeşiyle beraber kaldığı ve özel imkanlara sahip olmadığı ortaya çıkacaktı. Cem çok uyanık bir çocuktu. Yanına iki tane CD alarak gelmişti. Haluk'un o gece sabaha kadar gözlerine uyku girmedi. Kendi kendine niçin yalan söylediğini, şimdi ise hepsinin ortaya çıkacağını, esas bundan sonra mahcup olacağını düşündükçe rahatsız olmaya başlamıştı. En büyük korkusu ise arkadaşlarının kendisini terk edeceğiydi. Bunun için bir çözüm yolu bulmalıydı. Kafasında bir sürü plan yapıyordu. En iyisi herhangi bir şeyi bahane edip arkadaşları eve alma fikrinden vazgeçmekti. Bunun olması imkansız diye düşündü. Ne kadar plan yaparsa yapsın, her planı en az bir iki yalanın ortaya çıkmasına sebep oluyordu. Beklenen saat gelip çattı. Arkadaşları Haluk'lara gelmişlerdi. Onun mutsuzluğu yüzünden okunuyordu. Bu halini belli etmemeye çalışmasına rağmen gözlerden kaçmıyordu. Evleri mütevazı bir evdi. Haluk'un annesi durumları bildiğinden pek hazırlık da yapmamıştı. Evde olan şeyleri ikram etti. Gelenlerden hiçbiri onun yalanlarını yüzüne vurmadı. Onun hal ve hareketlerinden yalan söylediğinin ortaya çıktığı belli oluyordu. Arkadaşları gittikten sonra kendisine söz verdi. Bundan sonra ne olursa olsun yalan söylemeyeceğim. Birkaç gün sonra da arkadaşlarından özür dileyerek helalleşti. Haluk bundan sonra apayrı bir insan oldu. Onun yeni halini gören arkadaşları çok sevindi. En büyük mutluluğu yaşayansa anne baba ve kardeşiydi.